Merhabalar, Lezzetli Tezgah YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yapımı çok kolay, çok lezzetli bir tatlı tarifi vereceğim arkadaşlar. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Hemen tarifimize geçelim. Öncelikle sizlere tatlımın damla sakızı aroması için kullandığım şekerli vanilini göstermek istiyorum. Süpermarketlerde var arkadaşlar. Ben Migros'lardan aldım. Eğer bulabilirseniz çok güzel bir damla sakızı aroması veriyor. Olmazsa olmaz değil tabii ki, normal vanilini de kullanabilirsiniz. Şöyle küçük bir tenceremin içine bir tane yumurta sarısı, 200 mililitrelik su bardağıyla 1 su bardağı toz şeker ekledim. Çırpma telimle ikisini karıştırıyorum. Daha sonra içerisine 1 litre sütümü çırpma telimle karıştıra karıştıra ilave ediyorum. Sütümü ilave ettikten sonra 3 yemek kaşığı dolusu mısır nişastası ekliyorum. Ve hemen arkasından 3 yemek kaşığı dolusu un ekliyorum. Eklediğim malzemeleri sürekli karıştırarak orta ateşte kaynayana kadar pişiriyorum arkadaşlar. Bu aşamada vanilyamızı eklemiyoruz. Ocaktan aldığımız zaman hemen vanilyamızı ekleyip muhallebimizi karıştıracağız. Evet arkadaşlar, muhallebim pişti. Hemen şöyle damla sakızlı vanilyamı da ekliyorum. Bu vanilini ben de ilk defa bu tatlımda denedim arkadaşlar ama kokusuna, aromasına hayran kaldım. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Vanilini güzelce muhallebime karıştırdıktan sonra şöyle boton borcam bir kalıbım var arkadaşlar. Kalıbımı ısıtıp muhallebimi içine döküyorum. Islatmamızdaki amaç ters çevirdiğimizde rahatlıkla kalıbı bırakabilmesi için. Boton kalıp kullanmanız şart değil arkadaşlar. İstediğiniz gibi herhangi bir kalıp kullanabilirsiniz.
Kalıbıma döktükten sonra hiç beklemeden içerisine kakaolu bisküvilerimi bu şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar, elimle bastırarak. Bu aşamada muhallebiniz biraz bisküvileri dışa doğru itebilir. Elinizle bastırmaya devam ederseniz içine gömülecektir bisküviler. Kakaolu bisküvilerim Ülker markasına ait kakaolu bisküvi arkadaşlar ama Eti'nin de aynı şekilde kakaolu bisküvileri var. Ben Ülker markasına ait olan kakaolu bisküvi Şok Market'ten aldım arkadaşlar. Oradan rahatlıkla bulup alabilirsiniz. Bu şekilde içine bisküvileri güzelce gömdükten sonra bir bıçak yardımıyla üzerini biraz düzeltiyoruz. Altına geleceği için çok da düzeltmenize gerek yok. Üzerine bir streç film çekin. En az 4 saat, en fazla bir gün buzdolabında bekletiyoruz arkadaşlar. Ben bir gün beklettim. Bir günün sonunda şöyle borcamımı ters çevirip servis tabağıma çıkardım. Süsleme konusunu dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben nasıl yaptım onu göstereceğim şimdi. Bir A4 kağıdından iki parmak genişliğinde bir şerit kestim arkadaşlar. Tatlımın tam ortasına şeridi yerleştirip kenarlarına gelecek şekilde kakao serptim. Kakaoyu serptikten sonra ortadaki kağıdı dikkatli bir şekilde çıkardım. Ve orta kısmını da çikolata drajeleriyle süsledim. Tatlımızı dilimlemeden önce bıçağımızı ıslatmayı unutmayalım arkadaşlar. Bıçağımızı ıslattıktan sonra şöyle bir dilim kesiyorum. Bekleme süresini hesaplamazsanız eğer yapımı sadece 15 dakikanızı alacak bir tatlı arkadaşlar. Ama lezzetine gerçekten inanamayacaksınız. Çok lezzetli bir tatlı. Söylediğim gibi eğer damla sakızlı vanilini bulamazsanız normal vanilin de kullanabilirsiniz. Yine tatlınız güzel olacaktır.
Şöyle bir çatal aldım. Tatlım çatala nasıl geliyor, lezzeti nasıl oldu diye kontrol edeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çatala gelişi gayet güzel, lezzeti de efsane bir tatlı oldu. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.